Birlikte Valorant oynuyoruz. Sonunda arkadaşlarım olduğu için Reyna kilitledim.
Ne alacaksın? Oy.
<laughs> Beyler şimdi <laughs> beyler birazdan olayı
Yine Reyna gitti.
Allah.
anlarsınız.
<laughs>
Kızı bir başka bir yayıncı vardı. Biz de
Allah.
Yapacak bir şey yok be.
yayındayız. Onunla onlarla oynuyoruz. Ses niye yarram diye
Hadi tamam. Ben sana can basıyorum.
Yarabbim.
soran varsa bir saniye bir saniye bir saniye.
Canım Allah'ım. Bilemem. Yok istemiyorum.
Küfür mü yiyorum ben ya?
Allah'ım. Oğlum niye sorular Reyna gidiyor?
Bana kızıyor bak bak niye sormadan Reyna kilitliyorsun diye.
Çok ayıp, çok ayıp.
Bak cevap da vermiyor.
<laughs> Önceki ev gibi.
Ne karşıdaki Reyna'ya diyorsun sandım ben ya.
Sana diyorum.
Yani karşıdaki Reyna nasıl?
Elim çarptı elim.
Elim çarptı diyor.
Beyler troll troll troll.
Allah'ım. Allah'ım.
Olabilir böyle şeyler.
Kız yayıncıyı trolledim diye atacağım.
Oldu zaten.
Şu anda ses yarram gibi ama bir dakika.
Phoenix de kör atıyor, Reyna da atıyor. Bir şey olmaz.
Merak etmeyin.
Sesi bir düzeltmeye çalışıyorum.
Ya, tüm takımı kör edince.
Aynı.
Bakacağız.
<laughs> Aynı sayılır.
Allah Allah. Default şöyle yapsak. Konuşun lan. Konuşun. Emrediyorum size.
Aleykümselam.
Yok abi. Sikim. Ay, e? Kulaklık bu abi. Neyse beyler ya. Trollüyoruz işte. Yani trollemiyorum. Ama normal davranışlarım troll gibi.
Umut bir şey soracağım. Yayında kameram çok mu büyük duruyor? Yoksa iyi mi?
İzlemiyorum ki şu anda.
E, bak iki dakika.
Bakamam.
Değil mi? Haklı.
İki elimde dolu şu anda.
Anladım.
Hayır.
Beni de bırak.
Hayır oyun gitti.
Spike ortada düştü.
Beyler indiriyorum. Kral çıplak. <laughs> A F K'yim. Şey benim monitörüm kırık da.
Burası.
Evet arkadaşlar clickbait yapacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be.
Reyna ve Sage'e vurmuşum da.
Baksana oğlum monitör gitti şu anda.
Az vurmuşum.
Alt enter yapsam.
İyi savaştı.
Niye gitti acaba? Aa geldi lan. Geldi mi şu anda? Gelmiş. Beyler bir dakika. Ama ekran şu anda yarrak gibi gözüküyor. Evet farkındayım. Kırık ekranda kapışacağız. Tamam gelmiş.
Bana can vermeden de öldürme. Bak.
Ama şöyle bir durum var.
Mermi fulle fulle.
Yok düşme. Aha, sonunda adam
Ekranım bozuk beyler ya.
Selam, selam, hoş geldin.
geldi.
Yukarıya alayım kamerayı. Tamam,
Kol yok kol yok.
Oo.
Yerleştirildi.
Benim oğlum sakattır.
Kalbi sakat olmasın amca.
Yük kalmadı.
Kanka bunu bile vuramıyor.
Oha.
Kanka?
Evet arkadaşlar, bugün Taret'le V S attık.
Ama kalkan almış ya bak. Orada kırıldım ben bak. Headshot attım, kalkan almış.
Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlı
Bu benim suçum mu şimdi?
Beyler o zaman ben böyle vuracağım ya.
Tamam bir şey yok halledeceğiz.
Böyle vuracağım ya. Siz rahatta
Ablanız immo
Yok bir şey yok.
kalın.
taşıyacak sizi.
Ben güveniyorum.
Bot ya. Bot ya. Bot ya.
Sadece benim sağıma bir sen bak benim sağıma.
<laughs> Bakıyorum.
Tamam beyler, o zaman ben başlıyorum. Ama sıkıntı şu ki ekranın ortası şey. Alt tab yaptığımda da yayın şimdi kayıt duracak.
Şifacılarına kim şifa verecek?
O yüzden s- neyse vuracağım. Tamam bende.
Ben şifacılarını ben şifa vereceğim.
Oh shit. Sol donuyor, sol donuyor.
Ama bu normal değil amına koyayım.
Ya biraz oyna diyeceğim şimdi sinirlenecek.
<laughs> Can veremeden.
Sinirlendireceğim beyler. Dur ben
Abi,
Kafadan yedim çünkü kalkanım yoktu.
de birazcık oynayayım.
Hadi birini daha öldür.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka bir dakika ekranı düzeltiyorum.
Ve beni kaldır.
Bir dakika bir dakika.
Beni kaldırma vazgeçtim.
değil mi?
Yine lol şey gitti.
Olsun.
Valo gitti.
Ultim olduğunda ilk, aha ultim var artı ilk seni kaldıracağım.
Benim refleksler bitti evet. Bir de rahat oturabilse ben oturamıyorum.
Beyler hepiniz aynı yerden çıkmayın.
Bak bak Valo gitti yine.
Ha değil mi?
Bak bak.
Işıltımı gönder.
Bu neye basınca gidiyor?
Ah.
Caps Lock'a basınca mı gidiyor?
Onu paramparça edeceğim.
Aa bir dakika. Ha siktir.
Kalkan
Aynen
Abla bırak
aldım bu sefer.
öyle abi.
bırak onlar gelsin.
Shift'e basınca gidiyor.
Biri
<laughs>
Tamam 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 tamam.
benimle B'ye gelsin.
Anladım anladım niye olduğunu beyler. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum.
B'den geliyor iki kişi.
Hallediyorum.
Halledecek ablanız, ablanız immo taşıyacak.
Oğlum beni taklit etmesene.
Ben var ya fena güvendim fena.
Tamam hallediyorum hallediyorum.
Hatta bir Q atacağım, yavaşlatacağım.
Hayır yani Kenan atmayacağız
Tamam,
Beyler birazcık
V
üçünüz de
ekran
S M S.
bekleyin kanka orada. Aynen devam.
sikkolaşabilir. Tamam şu anda düzeldi ama şeyi düzeltiyorum.
Umut niye bekliyor ben onu anlamadım.
Tamam düzelttim.
Evet onun A'ya falan.
Geldim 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 geldim. Ekranı da biraz düzelttim gibi.
Oo gördüm bitti.
Siktir. Burada burada.
Evet.
Aa aa aa.
Ya Reyna'da bir sik var bu arada. Normal oynamıyor.
Amına kodumun ya. Beyler tamam ben şu anda yeni ısınıyorum.
Korudum seni.
Niye biliyor
Gel abi gidelim.
Nerede olsun?
musunuz?
Kaldırdım gel gel.
Oğlum çok konuşmayın. Bak lafımı bastırmayın. Sikeceğim size.
Nereye geleyim? Spike nerede?
Yeni ısınıyorum çünkü yeni ayarladım şeyleri.
Spike A tarafında dedi ya. Demedi mi?
Tamam şimdi vuracağım şimdi vuracağım.
Ortada düştü dedi.
Bir dakika ya şunu şöyle ayarlasam daha güzel olur.
O aha ortadaymış lan Spike.
Ananı kim ne yaptın? Valorant gitti.
Headshot yedi sa.
Bir dakika. Şunu şuraya koy.
Düşman kaldı. Üçü yer.
Tamam ayarladım. O B S'i ayarlıyorum beyler. One minute.
Vandal mandal var mı oralarda bir?
Helal Sage. Çok iyi oynuyorsun sen.
Bu yarının
<laughs> Estağfurullah.
Alamadım la.
Harcamadıklarımızı
Gel gel atayım gel gel gel. Gel şey var.
Beyler sağda solda biraz ufak şeyler olacak.
Işık muhafızı var istiyorsan.
Yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok ya.
Bana alsana.
Zaten ben sik kadar ekranda oynuyorum.
Gel aldım.
Bana yapacak bir şey vardı size mi yok?
Omen yine gel Omen.
Omen'in de amına şimdi yapıştıracağım ha.
Ne olur seç burada bir yerde lütfen.
<laughs> Yanındayım.
İki tane entry'miz var. Elemanlara baksana bir.
Ben bilmiyorum ki oynamayı.
Başlıyorum ben başlıyorum beyler. Şu anda başlıyorum.
Of of çok güveniyorum.
Kanka o zaman niye öyle bir şey yaptın?
Sikeceğim ama anasını avradını.
Nasıl bir şey yaptın ha?
Amına koyayım. Allah!
Oğlum ya lan tam önümden kablo geçiyor beyler şu anda.
Galiba biraz geldi.
Kafa yedi ölmedi abi, bu nasıl olabilir?
Ananı sikim tezgah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de öldüm.
Kızdım ama. Avcumun içinde.
Amına koyayım ben böyle işin ya.
Başladı.
<laughs>
Evet şu an başladım Rejim.
Tamam bitti.
Hayda.
Çok zor ya.
Çok güzel ya.
Döner mi?
Yok lahmacun.
Paşa gibi döner be.
Taraf değiştiriliyor.
Döner bu arada. Tavuk döner hem de.
Dur alacağız alacağız.
Beyler
Av vakti geldi Reyna.
Hadi Paket Sage'im sana güveniyoruz.
Düzeleceğiz inşallah be.
Hadi Paket Sage'im sana güveniyoruz.
benim bir başlamam lazım ya.
Aslansın kaplansın yaparsın.
Başlıyorum şu anda. Şu anda başlıyorum o zaman. Tam olarak şu anda.
Bak bu can senin için. Bak iki üç tür hatta ne üçü?
Ekranın içine girmem gerekiyor. Şurada da kablo dolaşıyor bir dakika.
El başından beri sana bir kere bile can veremedim.
Düşme. Tamam düşmedi.
Evet çünkü direkt ölüyorum.
<laughs> Değil mi? Sürekli headshot diyorsun.
Tamam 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 tamam. Oğlum bunların sesi bana oyundan geliyor değil mi?
Evet chat adamsınız.
Allah ki be.
Göremiyorum orayı, orayı göremiyorum.
Olsun internette gidiyor. Oh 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 oh.
Oh yarasın paşama.
Beyler o zaman ben şuradan çıkıp iki tane vuruyorum ya.
İnternet internet.
Acımak yok.
Dellendim yoksa dellendim bak çıldıracağım. Bu, bu skor ne amına?
Orada orada.
Şimdi sigara içeceğim ya deliriyorum ya.
Siktir bok.
Yapma be, yapma be, yapma be.
Oynayacağın oyunu sikim senin de.
Top bak elinde topçukla kaldı.
Bu küfürü bana sö...
Hadi öldür dört kişiyi.
Niye küfür ediyorum ki ben ya?
Öldür dört kişiyi.
Bak
Baksana şu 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 adam ne? sıfıra beş. Kızla aynı vurmuşum.
o ne ya?
<laughs> Allah kahretsin.
Gir gir sen siktir et.
Hadi
Değil mi? Spike bende.
kendimi sorguluyorum beyler bazen ya. Ama ekranı göstereyim mi? Bir dakika.
Aa.
Spike B'de.
Ekranı gösteriyorum.
Aa.
Bak nasıl sikko bir ekranda oynadığımı gösteriyorum.
Bu ne kanka sen Allah.
Bak Valorant şurada beyler. Bak Valorant'ı şurada oynuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüyor musunuz? İşte buna rağmen oynuyorum. Ya oynayamıyorum ama oynamaya çalışıyorum diyelim.
Sende ne var ne yok. İyi takılıyoruz öyle Valorant oynuyoruz. Sen ne yapıyorsun? Enerjin niye bitti? Hayırdır?
Bak chat'i okuyor kafayı yiyeceğim. Bizim chat'e bak bir de. Bizim chat. Abi M C oynayalım mı? <laughs> Bizim chat'e bak amına koyayım.
Oha yarım saatte öldürdüler A F K adamı.
Yok abicim M C oynamayacağız ya. Chat'i okumasana bak. Ben, ben de derken chat'i okuma beni sinirlendirme.
Son sayı.
Sıfır kilim var.
Ben chat'imi sesli okuyor muyum?
<clears throat> Oo.
Kapatacağım sesini ya.
İnşallah en yakında Ankara.
Şunu aldım o zaman.
Ne? Gel buraya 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 buraya.
Ne? Dedin yarra yedim pampa.
Geliyorum.
Ankara ne alaka?
sıfır altı.
Ha, evet ben Ankara'da yaşıyorum o yüzden dedim sandım.
Ha, yok.
Gemiye yıkıp geçelim.
Ha ha ha. Onun için şey diyorlar amına koyayım. Hadi çıkın.
Bak senin için pikliyorum.
Çık.
Shift adam yokmuş.
Ya kanka has siktir. Bizim adamı indirmişler.
Ya shift'e basına yok.
Oh my god.
Aa sol cevap.
Tamam beyler bu eli sal saymayalım.
Ayakta kalan son.
Diğer el başlıyorum ben. Bu eli yokmuş gibi varsayalım tamam mı?
Oy bela bela geldi.
Bu bela atsın.
Altına, altıma sıçarım korkudan ben yapma.
Benim götümü var ya. elli lira çekiliş. Beyler chatte elli lira çekiliş yapıyorum. Bu bela alsın.
Mermini değiştir.
Bak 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 bak. E at e at e at. Bak bak bak. Angut.
Hayır.
Yapma be, yapma be.
Sıktım ama ya.
Olsun
Özür
Şaşırdık mı beyler?
be.
dilerim.
Woman.
Elinize sağlık.
Ha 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 ha.
Rakip Deadlock hile abi ya. Hileyi açmış.
İnsanoğlu işte yoruluyor.
Değil mi?
Isındım Ankara.
Kesin ile, kesin ile. Or
Ankara'sında evet.
Kardeşim güzel oynayan adam görünce hile demeyin ya. Ben de mi hileyim ya? Çözün amına kodumun çocukları.
Bu arada Killjoy'u alabilsem alırmışım. Ultiyi çok yanlış yere attım.
Botsun. Oynamayı bilmiyor. Saldılar bir de.
Aa,
Sağ ol ya, saldı lavuk.
acıdılar la.
Yok kanka bu acıma değil.
Yazık bize lan.
Kupaya sıkmışlar dedi bir tık gibi ama.
Bize meydan okuyorlar şu an, biliyor musunuz?
Ne diyorsun ya?
Ben
Sal amına
Pa-
aldım ki O P'yi elime.
soktum.
Pardon alan.
Gel aynı yer gel.
Evet oğlum öyle. Ben biliyorum.
Reyna sen de gel. Dört kişiyiz biz amına koyayım.
Hadi iyi kazanalım.
Dört kişiyiz. Biz niye dört kişiyiz?
Reyna gel gel, ultim var, gel gel.
Geliyorum.
Dostum dört kişi olmamız bir şey değiştirmiyor dostum.
İlla şu anda başlayacağım ya.
Ya bu dörtlü çok kötü.
Öyle mi diyorsun dostum?
Öyle diyeyim sana.
O zaman ben o zaman ben başlıyorum ya.
Bak sendeyim.
Başla hadi. İlk dövmemi iki sene önce yaptırdım.
Geldi bir kill, geldi iki. Ne diyorsun ya? Adeta rakiplerini.
Ölme ölme.
Ne?
Allah'ını seviyorsan ölme.
A'da düştü.
<laughs> Bana mı diyor?
Kuralları ben koy.
Ya çok bala vurdu ya bizi.
Beni vurun. Beni vurun. Deadlock.
Deadlock solunda solunda solunda.
Ha vuramam yani, öyle bir şansım yok dostum.
Olsun be olsun. Elinize
Ya oğlum
Geçtim ki ama.
sağlık.
Geçtim geçtim.
bak ya şu skorlara bak amına koyayım ya.
<laughs>
Oh, Antalya gelmiş. En sevdiğim.
Kardeşim biraz oynayın şu oyunu ya.
Ben bir ara sıfır seksen bir yapmıştım.
Beyler YouTube videosu kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş.
Bu da bir başarı.
Ben çok güzel geçmedim mi? Çok güzel geçmedim mi?
Hızlıca gir, hızlıca gir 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 gir.
Deadlock'u.
Gir bir el daha gir, bir el daha gir.
Fena vurdum var ya.
Çabuk bekletme, insanları bekletme.
Ama işte ultideymiş.
Ülkesini sikeyim onu.
O zaman beyler zorbalıyorum böyle ya. Şu anda zorbalıyorum ya.
Ah.
Kafayı yiyeceğim yoksa adam vuramıyorum. Bari bir, bir vasıf yapalım.
Dedim bakın yeni oyuncak almıştım. Onun üstüne unicorn boynunu çiziyor.
<laughs> O zaman Phoenix mi alıyoruz?
Onu da kalemime taktım.
Yoksa Shaco mu alayım? Amına kodumu sala. Shaco mu var bu oyunda?
Bir dakika sizi kapatıp açıyorum hemen.
Sikeceğim ya. Uy.
Buradan bir görevim çünkü.
Ya şimdi adam vurum. Beyler ciddi three hard mı oynayayım? Reyna install atayım mı?
Ne olur Reyna benim.
Ha siktir, tam install'u katacaktım ya.
Aa, Sage'imiz yok. Pocket Sage'im yok. Hayır.
Bir dakika.
Hayır.
Breach alıp da şey de yapabilirim.
Olamaz.
Ya da Sage alıp ona hiç can basmayayım mı?
Ne işe yarıyor o oyuncak? Oyuncak böyle kafasını sallayan küçük bir köpek şöyle minik miniş gibi.
Yok yok.
Hiçbir şey de yaramıyor.
Phoenix alıp aslında yakabilirim. Ya da Neon alıp götümü parmaklayayım. Tamam tamam şaka yaptım. Bunu mu alsam? Ya abi tam gazda da hiç şeyim yok biliyor musunuz beyler? Phoenix alıyorum o zaman. Ama çok fena küfür yiyebilirim ya. Küfür yemeyeceğimizi varsayaraktan beyler trollüyorum. Kız yayıncı troll başlık. Buradan şeyde kasarız.
Öyle.
Hatta onun yayından ki- ama kim uğraşacak onunla amına sokarım ya.
Seçersen çok makbule geçer biliyor musun?
Uğraşacak var mı?
Teşekkür ederim.
Çok müteşekkir oluruz. Teşekkür ettik.
<laughs> Bekliyormuş herhalde.
Unuttum diyor.
Aynen.
Yayıncılığa iki hafta önce başladım. Ee, onun dışında bir dört beş aydır da TikTok'tan yayın açıyordum.
Baksana. İki hafta önce başlamış kardeşim beş yüz takipçi. Ben iki aydır yapıyorum bu işi, elli takipçiyiz amına sokayım ya.
Oranın ortamını hiç sevmediğim için de buraya geçme kararı aldım. Çünkü oyun oynamayı seviyorum.
Abi sonra niye yayıncılık yapmıyorsun? Ben niye yapayım kardeşim?
TikTok'ta böyle yayınlar tutuyorum bilmiyorum ki.
Kafayı yiyeceğim ya. Bir daha sesimi bastırmayın. Bak kafanızı s-
TikTok'un nesini sevmedin?
Varımı fullemiş. Allah kahretmesin.
TikTok'ta tabii çok abaza vardır.
Bildirimlere bak.
Acıkan var mı?
Bakak bildirimlere bak diyor abi. Abaza topluluğu işte. Bir gün geliyor on tane abaza kaydırıyor, ka- takip ediyor. Abi ben konuşmayacağım ya. Şimdi bak şunları alıp kafalarına atacağım, basacağım ya. Silahsız oynayacağım amına koyayım ya. Lan bu ne?
Ay ben A F K kaldım.
Ha.
Korkmayın aşkolar, buradayım.
Beyler o zaman tamam. Şimdi ne almış orayı, ne almış? Tamam. <laughs> Yanlışlıkla attım falan diyeceğim hatta hep. Bak körü şöyle bir atacağım, kör olacak. Allah Allah. Var mı kimse? Konuş artık. Konuş artık. Yokmuş beyler, şu anda nasıl trolleyeyim ki?
Oo.
Adam bunu kim vuracak? Bunu kör ettikten sonra bu adamı kim vuracak?
Oyalasana onu orada.
Mid orada vardı. Neon.
Nerede nerede?
Oyala.
Reyna ne koşuyorsun? Bak bak koşacağım, ses vereceğim bak. Bak. Kafayı yedi, kafayı yedi. Beyler ben korkuyorum ya. Ben bir amcık ağzı ol.
Yerleştirildi.
Ne? Ne diyorsun?
Bir düşman kaldı.
Bak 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 kör edeceğim onu, bak bak bak.
Dolduruyorum.
Bak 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 bak.
Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyun.
otuz.
Ah ah
Arkası dönük adam öldüremedim.
Yani bu Phoenix.
ah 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 elim titriyor.
Yakmaya çalıştı. Titrek iyi.
Tro trollüyor musun?
Ah ah ah.
Tek tabanca.
İyisin, iyisin, iyisin.
Heyecan, heyecanlandım ya.
<laughs> iki yüz mü attı kalbim, bu nasıl heyecan?
Sen geçtin.
Seçip saldırıyoruz.
Oh, baksana hala elim titriyor.
Tamam.
<laughs> Kalbim beş yüz atıyor herhalde.
Trollüyorsun ki.
İlk defa girdim de.
Oo.
<laughs> Aleykümselam Mastek. Nerede o? Nerede? Nerede? Göremiyorum ki map'te.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Dur trolleyeceksem şunları almayayım, şunu alayım. Lan şey nerede? Amına koyayım map'ten göremiyorum. Hah Reyna şuradaymış. Bot musun Reyna ya?
Gözlere dikkat.
Can var mı? Ha yokmuş.
<laughs> Nerede oğlum bunlar? Şu diğeri arkadaşı Jett'ti galiba ya. Birazcık da şunu trolleyeyim.
Bizim adammış. Rakip sandım.
Jett'ti değil mi?
Bak adamlarda ama siz bilirsiniz. A da dönebilir.
Ay, ay. Beyler galiba banlanacağız ya bugün ama.
Bence de. Neymiş? Ayı siktir.
Eyvallah Mastek. Mastek oğlum sen bizim eski Mastek değil misin ya? Değil misin ya? Range'den Mastek, range'den. Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Bak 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 Jet'i öldüreceğim, Jet'i öldüreceğim. Ananı sikeyim.
Helal.
A, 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 a- adam vurdum.
Helal olsun. Aa pardon. Oğlum ben takıma söyledim ya senin yüzünden.
TikTok'tan geçtim.
<laughs> Gruptan demiş.
Ne?
Artık korkmak
He dedim yarın.
Dedim ben iki gruptan takımdan konuştu sandım. Takıma söyledim.
Ha Nusret oğlum işte tamam biliyorum seni.
Ben dereceli oynamıyorum. Böyle kısa oyunlar daha çok sarıyor.
Al koçum al.
Böyle
Nasıl ya?
Dedim dereceli girmek.
Oğlum ben sana hediye edecektim amcık. Bu zaman hediye olmuyor.
Ben gelmem ya. Çok uzun sürüyor biliyor musun?
Bir dakika ya şey yapacaktık. Koş koş koş. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Ultim hazır.
Ama adam vurmamam. Yo vurayım abi niye vurmayayım ki?
E var mı?
İzini buldum.
Bak bak kör edeceğim onu bak bak. Bak bak kör ediyorum bak bak bak.
Geldi.
Bak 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 bak.
Gözlere dikkat.
Bülent aldı lan.
Aa!
Beni kör ediyor.
Spike yerleştirildi.
Beyler kör ediyorum kör ediyorum kör ediyorum.
Yakar.
Beni niye kör ediyorsun?
Adam var.
Bir düşman kaldı. Tim hazır.
O ölü. O tamam.
Sen al sen al.
Ya of ya beyler. Neyse neyse halledeceğiz halledeceğiz. Zaten bundan sonra da olma o e ü e ü e ü.
<gasps>
Banlanacak derecede oyun mu?
Ne buldu?
Onu yakıp alacağım onu.
Önce son tur.
Şeytanım ben, zebaniyim zebaniyim.
Oo çok iyi çok iyi çok iyi. O şeyde var. Rakip Sage'de var.
Bakın ne yapacağım, bakın ne yapacağım.
İste O P alayım sana.
Ah, hangi tuştu? Hangi tuşla o konuştuğumu unuttum takıma.
Allah'ım.
Ge- bir bakayım, bir bakayım silah.
Allah. Bak.
Bir versene, geri vereceğim bakayım.
Vermem.
Çok inandırıcı.
Ver ver, geri vereceğim, geri vereceğim, geri vereceğim.
Vermem, umurumda değil geri vermem.
Ya vereceğim, vereceğim,
Ben elimden bırakmak
<laughs>
vereceğim.
istemiyorum.
Kanka seni öldürür var ya çalarsan.
Hayır.
Hmm, bittin sen, bittin.
Harbi öldürürüm.
Bittin sen, bittin.
<laughs> Çok ciddi.
Bittin. Bak bloklayacağım, alamayacak bak. Vurun beyler, vur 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 vur.
Beni blokluyor orospu çocuğu. Niye yapıyorsun?
E, niye öyle dedin ki şimdi?
B iki.
Niye öyle dedin ki? Bak yakarım, bak bizi yakarım.
B üç.
Beyler kız yayıncı küfür ediyor bak.
Gel gel bak burada Sage'i vuralım alalım onu.
Takipçisine küfür etti. Bak bak ikisini de kör ediyorum bak bak bak.
Bak gördün mü orada?
Bir düşman kaldı.
Ben yanlışlıkla takımı konuşuyorum ya pardon beyler.
B'de düştü.
Ah! Kör oldum.
Bak orada var silah, git al. Merak ediyorsun.
Gel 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 gel. Gel gel. Lan ben şeyim jetim gel gel gel. Gel atayım. Gel. İşte bu adamım işte bu.
İyi, yuppi! Aa!
Aa! Emori.
Hayır!
Emori, geliyorum.
Jet kalp.
Geliyorum.
Amına koyacağım ya.
Jet'e kalp beyler.
Ultisi bana mı denk geldi?
Alıyorum silahını bendesin.
E, el değişecek zaten, bırak.
Hadi sendeyiz, yapabilirsin.
Alıyorum alıyorum. Alamadım.
Hayır! Jet O yedi kalp.
<laughs> Senin için vurdum alamadım.
Çok sinirlendim şu anda.
Şu anda.
Reyna'ya var ya kafa atacağım.
Helal olsun.
dört vurmuş. Oyun oynasam burada şimdi.
Taraf değiştiriliyor.
Şerif var mı ya sende?
Sana bir hediyem var Jet.
Selam.
Hayır, bu oyunda da anlamadığım şu.
Al.
Ne silah alsam bir kılıf buluyorlar.
Ne bu?
Hediye.
Oo.
Abla ben geçen de beş yüz T L attım, donate'imi okumadın.
Ha? Atmadım.
Attım, donate'imi okumadın.
Geçmiş donetlerden baktım, bakıyorum ben her gün, atmamışsın.
beş yüz.
Nasıl ya? Hayır şey Mahmut Mahmut adında attım o sırada.
Bel
Kendi hesabımdan attım.
belki iki sıfır eksik söylemişsindir.
Yok baktım öyle bir.
beş yüz de beştir belki.
Hmm.
Yok o beş de
Hmm.
Hesabımdan
atmadım.
Çok düşündürücü.
acaba Spotify parası mı çekildi?
<laughs>
Abla bot musun abla? Aa!
A- ayıp değil mi? Ben onu bıçaklıyordum.
Ense köküme vurdular ya.
Çabuk.
Sen de bela bela.
Gel bak geliyor.
Uy! Uy!
Öl öl kaç vuracağım?
Düşman kaldı.
Bak bir mermiye bak.
Hadi bela.
İzliyorsun, izliyorsun kuzen.
Evet maşallah.
Sendeyiz, sendeyiz.
İzliyorsun kuzen.
Az siktir be.
Olmadı ya. Biz mi? Aa biz saldırıyoruz.
Arkadan koşacak olabilir yanında.
Bayağı küfür edik ya. O E.
doksan iki vurmuş.
O E Neon.
Çok ayıp.
Hı hı.
Ben savunuyor sandım. Spike'ı <laughs> koruyordum aslında.
Şimdi var ya beyler Valo'da da yani şunu şöyle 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 şunu da alalım tamam.
İyisin, iyi.
Ben değil mi? Ben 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 değil mi? Ben iyiyim ben.
Evet evet kesinlikle sen.
E, teşekkürler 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 çok teşekkür ederim.
Güzellik. Senin gibi nasıl olabilirim ya?
Çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın.
<laughs> Helal olsun.
İyiyim ablam, senden ne haber?
<laughs> Bak bak kör edeceğim bak bak. Her bütün takımı kör ediyorum. Adam olabilir, adam olabilir, dikkat edin.
Oo.
Kör atıyorum, kör atıyorum, kör attım, attım, kör attım.
Mükemmel.
Phoenix trollemeye mi girdin arkadaş ya?
Ne alaka ya? Kör attım o kadar ama. Ah öldürdüm. Yukarıda, yukarıda.
Dolduruyorum.
Uy nasıl kurdu lan o spike'ı?
Sağ ol, sağ ol.
yüz yirmi Spike.
Uy!
At gibi koşturuyor, duydun değil mi?
Duydum duydum.
Hı.
Bana diyor sen alınmasana.
Değil mi? Hep hep bir alıngan, hep.
Kendisini kıstırdı.
Bak izle.
Oy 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 oy.
Ya ya.
Bu adam oyuncu falan mı ya?
Rankım demir. E, chatten kimseyi almıyorum.
Bu abi biri.
Öyle.
Son sayı.
Çıkacağım şimdi zaten. Son elde bu chatten aldım.
Benim oynayışıma dayanamadın değil mi?
Sat onu sat onu asil atayım.
Oynayışım değil ya.
Phoenix.
Üslubundan kaynaklı.
Nasıl ya? Benle bir daha oynamayacak mısın? Hayır.
Ne bileyim.
Jet arkadaş mıyız peki biz?
Trollüyorsun.
Efendim?
Biz arkadaş mıyız?
E, tabii ki.
Benle oynarsın değil mi sen bir daha?
Kuzen.
N- numaramı yazıyorum.
Oynarım.
Ver bakayım.
Oo.
Bu senin için.
Beyler bir daha oynamayacakmış bizimle ya. Nasıl benimle bir daha oynamazsın lan?
Kaç? Gördün mü kafamıza attı.
Ya oyun sikimde değil zaten.
Bak bak X'e konuşma tuşu koymuşum, ulti attım senin yüzünden.
<laughs> Onun
Çok sinirlendim şu anda.
kanka ne demek? Ben alayım mı?
Kayo Kayo arkanda.
Aldım.
Beyler bir daha bizle oynamayacakmış ya. Bir video uğruna. Neyse siktir edin. Yola devam.
Oğlum bir ben yapabilsem.
Oy! O ölüş neydi?
yüz yirmi sekiz.
Adamın ölüşü bile.
Gördün mü?
Üf.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Sesinizi sikim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh shit.
Bela gelir.
Yok be.
Euro taklidi bir anda.
Sendeyiz, sendeyiz. Çıktın vurdun, çıktın vurdun. Ya Ares'i nereye saklıyorsun? Sana Ares alırım ben, çık vur.
Demir veya bronzdan bakarız ama yok.
Ah be abi.
Chatten boş ver.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Abla sen niye beni sevmedin ki? Ben kötü bir şey mi dedim ya?
Yok ben üslubun böyle oyunu trollüyorsun umurumda değil falan o yüzden.
Abla ne alaka? İlk defa oynuyorum ya.
Nasıl ilk defa oynuyorsun lan?
Yani ikinci defa falan filan yeniyim yani bu Valorant'ta. Kötü oynuyor olamaz mıyım? Niye dışlıyorsunuz beni?
Tamam da yeni olman değil konu. Kötü oynaman da benim için sıkıntı değil. Sen bildin beni falan öldürmeye çalışıyorsun. Önüme kör atıyorsun.
Hayır, az önce benimle bir daha oynamayacaksın deyince sinirlendim. Uh! Bak çok sinirlendim şu anda yine. Al.
Aa, oğlum atma.
Hepimizi yakarım. Bu şehri yakarım. Tamam, kör atıyorum, kör atıyorum.
Beni falan blokluyorsun o yüzden.
Ama sen bana Vandal skinini ellettirmedin.
Bunu ben kimseye elletmiyorum.
Üzüldüm.
Sana kurdum.
Arkalıyorum, arkalıyorum, dayanın. Aa, ah. Ben arkalandım.
Sendeyiz.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Oy. Bak taktiği görüyor musun can basmak için?
<laughs>
Kimdi lan bizim? Ha, ölmüş.
Bak kalp çizmeye deneyeceğim.
Botlar ölmüş.
Olmadı bir tek dur dur.
Aa!
Olmadı be.
<laughs> Tam önünden attı.
Geliyorum. Bak tam.
Kalbine girmeye çalışırken aşağı düştüm.
Oo.
Abla oynamayacak bir daha bizimle. Of.
Ölmem. Öldüm.
Eğer o zaman şimdi patlatıyorum bombayı. Abla. Abla siz beni niye sevmediniz ki?
Sevmedim demiyorum.
Çıkıyor musun?
Sadece oyun zevkime hitap etmedi. O kadar. Yoksa sıkıntı yok. İyi oyunlar dilerim ben size.
He, sen çıkıyor musun? Çık, seni istemiyoruz.
Hı hı.
Git buradan. Çok kötü oynuyorsun, oyun zevkime hitap etmedin.
Oğlum. <laughs>
<laughs>
Oğlum eşek.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kız yayıncıyı trolledik. Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Hadi.